Evet. Videonun başlığından da anlayacağınız gibi, evet, kolumu nasıl incittim. Bakın bu kolum. Uzat.
Onlu. altmış tane.
Arkadaşlar ben sahildeyim.
İki hafta sonra
Böyle scooterla kayıyorum.
problem yok.
Yokuş aşağı bir yer vardı. Ben oradan bir kayayım dedim. Bir tane gittim. İkinci ayağı attım. Ondan sonra kaydım. Orada bir göçük varmış.
Ondan önce yaşanmış.
Oradan scooter takıldı.
Diyor ki ne yedin, ne içtin, ne oldu? Bir
Havada uçtu. Havaya uçtu.
fazla da değil, Allah var. Normalde çok az yedim ama fazla yedim diyelim.
Arkadaşlar böyle sıkamıyorum. Çok acıyor. Dondum.
Gazı atamamak.
Arkadaşlar.
Ne yaşlandım?
Yani bu arada arkadaşlar şey, fakir zengin diye bir seriye başlayacağız.
Neden
O Minecraft olacak. Pardon, ben başlayacağım. İkizime indirmeye çalışıyoruz. İnşallah. Arkadaşlar. Neyse. Eh. Lütfen bir like atabilir misiniz? Arkadaşlar amacımız on tamı tamına arkadaşlar bir like gerek. Çünkü on iki like, on iki pardon abone gerek. on iki abone olmaya çalışıyoruz. Ve on bir aboneyiz. Arkadaşlar
Benim daha önce işte
ta, bu da on
sırf bunun için kaçtım.
hmm. Neyse.
Yiyip içmeyeceğim.
Bay bay. YouTube kanalıma ne olursunuz bir tane like. Bay bay. Abone ol, like atmayı unutmayın. Bir like daha devam.